Herkese merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Şimdi Küçük Mühendisler Atölyesi adı altında benden habersiz eğitim çeken iki tane arkadaşı huzurunuzda sorguya almaya karar verdim. Nihayetinde bu arkadaşlar Türkiye'de ilk ve tek olduğunu iddia ettikleri bir okul öncesi kodlama eğitimi çektiler. Benden habersiz. Yani ben Isparta'ya gelmemi...
Hem de onaylı sertifikalı çektik hocam.
Evet, üniversite onaylı ve sertifikalı bir eğitim çektiler. Ben Isparta'dayım. 4-5 senedir Ankara'dayken çekmeyip benim Isparta'ya gelmemi fırsat bildiler. Biraz sorularla bu eğitimin mahiyetini ortaya koymak istiyorum. Benden habersiz yaptıkları işin sonuçlarını bir görelim istiyorum. İlk sorum tabii ki şu. Yani bu eğitimi benden habersiz niye çektiniz?
Ben cevap Mustafa Hocam.
Ben başlayayım. Şimdi Hasan Hocam, öncelikle bu eğitimin kaliteli olması gerekiyordu. <laughs> Dolayısıyla aslında böyle bir karar verdik. Öncelikle gerçekten kaliteli bir eğitim olsun istedik. Bildiğimiz her şeyi bunun içine koyduk. İkinci kısım bu. Dediğiniz gibi okul öncesi döneme hitap eden Türkiye'deki ilk ve tek eğitim. Dolayısıyla hitap ettiğimiz kitle okul öncesi olunca onlara biraz daha böyle sevimli görünelim istedik. Şimdi siz malum böyle kara kaşlı, kara gözlü, yüksek sesle çocuklar biraz ürkerler dedik. Şimdi Mustafa Hocam zaten sessiz. Ben de sevimliyim biliyorsunuz. <laughs> Öyle olunca.
Korkunç benim yani.
<laughs> Öyle olunca evet.
Peki madem öyle, o zaman nedir hocam bu kodlama eğitimi? Yani niye veriyorsunuz bunu?
Hocam aslında kodlama eğitimi biliyor olmanız lazım diye düşünüyorum ama madem size de izah edelim.
Buyurun. Ya ben biliyorum da hocam, yani biraz dinleyicilerimiz aydınlansın.
Kodlama
Mahiyeti bir ortaya çıksın.
aslında biz dil öğretiyoruz çocuklara ve bir aslında problem çözme dilini öğretiyoruz. Erken yaştan itibaren de bunu vermek durumundayız. Çünkü artık gittiğimiz dünya hepimizin elinde bulunduğu işte akıllı telefonlar, akıllı cihazların dünyası ve kodlama bunların altında konuşan bir dil. Dolayısıyla aynı bir dil öğretir gibi bunları erken yaşta çocuklara öğretmek durumundayız. Ve gelecekte yaşayacakları dünyanın diline şimdiden aşina olmalarını istiyoruz. Ve tabii ki bunu bir oyun kalıbı içerisinde çözmek istiyoruz. Kodlama bu dünyanın problem çözme dilidir ve biz de bunu erken yaştan itibaren çocuklara veriyoruz.
Güzel. Peki diğer eğitimlerden farkı ne hocam? Madem ilk ve teksiniz, diğer eğitimlerden farkı nedir?
<clears throat> Evet.
Piyasada bir sürü eğitim var.
Aslında bunu diğer eğitimlerden farkı bir, öncelikle kesinlikle burada ekran kullanmadık. Bu alanda akademik camiada çocukta beyin gelişimiyle ilgili, bilişsel gelişimle ilgili bulduğumuz, gördüğümüz, aynı zamanda bunları da süreç içerisinde ölçtüğümüz birçok etkinliği buraya koyduk. İşte buraya ne koyduk? Bedensel kodlamayı koyduk. İnsanlar hiçbir aracı gereci yokken nasıl kodlama yapabilir? Bunu koyduk. Duysal kodlamayı koyduk. Çocukların aşina olduğu araçlarla, kas hafızası yöntemiyle nasıl kodlama yapılabilir? Bunun yanında ekransız kodlama robotlarıyla, dünyadaki bu yaş grubuna özel robotlarla bu nasıl yapılır bunu koyduk. Bunun ilave olarak Kendi geliştirdiğimiz Montessori materyaline benzeyen bir kodlama materyaliyle bu etkinlik nasıl verilebilir, nasıl yapılabilir bunu koyduk. Bunun yanında yine Mustafa Hocam'ın bilişsel oyunları, yani çocuklardaki o testler dediğimiz çocuklarda nasıl ölçülür, bu kısımları koyduk ve buna ilave olarak da bir çocuğun gelişim düzeyini, gelişim sürecini nasıl ölçümleyebiliriz, bunları nasıl grafiklendirebiliriz? Aslında hem bir velinin hem de bir öğretmenin ihtiyacı olan her şeyi buraya koyduk. Bu alanda ilk ve tek eğitim aslında.
Teorik mi bunlar?
Hocam, şimdi tabii ki teorik yapımız var ama asıl
Teorik mi bunlar? Yani söylediğiniz şeyler çok teorik göründü biraz gözüme, <laughs> bensiz.
önce bir teorisini anlattık tabii ki. Şimdi sizi düşündük aslında referans olarak. Şimdi bunu Hasan Hocam nasıl anlattı diye. Karşımızda düşünerek düşündük. Önce bir teorikten bahsettik. Tabii ki dünya literatüründe nelerden bahsediyor? Bilişsel gelişim nedir? Bununla ilgili kodlama eğitimi veriyoruz ama bunun bilişsel gelişimle çocukların bilişsel gelişimi ilişkisi var. Bunu nasıl indirgeyebiliriz? Bunun için belki yüzlerce makaleyi taradık. Aynı zamanda yaklaşık 3 yıldır binlerce çocukla çalıştık. Belki 3-4 bin çocukla çalıştık. Ve bütün bunların özünü aslında biz bu eğitimde sunduk. Ve eğitimimizin teorisinden sonra tamamen geri kalan belki de %70-80'ini uygulamaya verdik. Çünkü adım adım bir işin neden ve nasıl yapıldığını anlatmamız lazımdı. Bunu adım adım, adım adım en basitten başlayarak bu eğitimi almak için hocam, yani dediğim gibi referansımız sizsiniz. Dolayısıyla hiçbir şey bilmenize gerek yok kodlamayla ilgili. Kodlamayla ilgili ama artık bu eğitimden sonra çok iyi bir kodlamacı olacağınızı düşünüyoruz.
Peki kimler almalı hocam? Yani tamam, hadi ben aldım. Ben bir kodlama hocasıyım. Aldım. İşime yarayabilir. Başka kimler almalı?
Bu eğitimi kodlama alanında çalışmış fakat bu eğitimi alt yaş grubuna 3-7 yaş temeline indirgemek isteyen öğretmenler alabilir. Ya bu nasıl indirgenebilir? Bunu öğrenmek isteyen kodlama öğretmenlerimiz ya da kodlama eğitimi almış öğretmenler, bilgisayar eğitimleri almış öğretmenlerimiz alabilir bir. İkincisi, okul öncesi eğitimi almış fakat kendi okulunda ya da kendi öğrencilerine bu eğitimi vermek isteyen okul öncesi öğretmenlerimiz alabilir. Üç, herhangi bir okulda ya da bir kursta, bir alanda çocuklara kodlama eğitim vermek isteyen, temelde okul öncesi yaşta vermek isteyen öğretmenlerimiz alabilir, branş öğretmenleri alabilir. Dördüncü olarak ise kendi çocuğuyla kaliteli vakit geçirmek isteyen, çocuğunun gelişim sürecini ölçümlemek isteyen, çocuğuna gerçekten faydalı bir şeyler koymak isteyen, dünyanın gelişen o teknolojinin getirdiği gereklilikleri çocuğuna sunmak isteyen velilerimiz bunu alabilir.
Peki madem öyle, ben konuyla ilgili hiçbir şey bilmeyen bir insan olduğumu varsayalım.
Öyle oldu.
Ve gerçekten <laughs> okullarda kodlama eğitimi de okul öncesinde kodlama eğitimi de vermek istiyorum. Bu eğitim aldığım zaman bu eğitimi baştan sona her şeyle ben okul öncesinde kodlama eğitimi hiçbir şey bilmediğimi varsayıyorum. Kodlama eğitimi verebilir miyim?
Tabii ki hocam. Şimdi baştan beri söylediğimiz aslında bir referans aldığımız nokta daha önce kodlamayı hiç duymamış olan herkes için bu eğitimi nasıl indirgeneceğini. Yani biz aslında hem akademik literatür okurken hem de belki binlerce çocukla çalışırken bu işi çocuk seviyesine indirgemenin yolunu aradık. Çocuklarla beraber çalıştık ve tamamen modellediğimiz aslında çocukların bu kadar hem teorik hem pratik tecrübelerimizden sonra çocukların bir yıldaki gelebilecekleri süreçleri teker teker çıkarttık. Örneğin bir 3 yaş çocuğu veya 4 yaş çocuğu, 5 yaş çocuğun veya 6 yaşında bir çocuk nereye kadar gelebilir yıl sonuna kadar? Bunların hepsini teker teker çıkarttık ve bunları adım adım nasıl uygulamaları gerektiğini izleyen herkese aslında aktarmaya amaçladık. Dolayısıyla bu eğitimden önce daha önce okuma yazma biliyor olmanız ve şöyle söyleyeyim aslında bir dile aşina olmanız, yani okuma yazma biliyor olmaktan kastım. Herhangi bir dil biliyorsanız bu dilin yeni bir dilin aslında kodlamada bir dilse madem yeni bir dilin temelini nasıl vereceğimizi teker teker açıkladık aslında. Dolayısıyla daha önce hiçbir şey bilmiyor olmanıza gerek yok hocam.
Peki alkışlıyorum. Çok güzel de.
<laughs>
Şimdi diyorsunuz ki ortada şöyle bir mevzu var. Yani bir, Türkiye'de ilk ve tek kendimize ait yöntemlerimiz var diyorsunuz. İki, ya bu eğitimi videoları izleyince herkes anlayabilir diyorsunuz. Ya yani elinizde bir tatlı var. Niye sağa sola dağıtıyorsunuz? Bunun mahiyeti nedir? Bu da biraz ilginç.
Aslında bunu ben de çok sorguladım başlangıçta. Çünkü biz buna başladığımız zaman da eğer böyle bir dokümanı, böyle bir aslında veri paketini elimize almış olsaydık gerçekten bu kadar paper okumamıza gerek kalmazdı, değil mi hocam? Bu kadar çocukla çalışmamıza, bu kadar ölçüm almamıza gerek kalmazdı. Çünkü gerçekten bu süreç içerisinde bütün okuduğumuz o paperları, bütün tecrübeleri o kadar böyle açık bir şekilde aktardık ki buraya. Gerçekten no-brainer şekilde başlayan herkes bunu en temelden çok kolaylıkla uygulayabilir. Fakat niye koyduk bunu? Bir, gerçekten bu eğitimin çok faydalı olduğunu gördük. Kendi çocuklarımızda ve çalıştığımız çocuklarda bunu öncelikle publish etmek, umuma yaymak eğilimindeyiz. İkinci husus ise hocam eğitimlerimiz aslında hiçbir zaman sabit kalmıyor. Biz her yıl bu eğitimlerin üzerine bir başka eğitimler koyuyoruz. Başka şeyler koyuyoruz, geliştiriyoruz ve temelde biliyoruz ki bu okul öncesi öğretmenlerle ve velilerle çocuklara verilmeli, yayılmalı. Bu eğitim doğru bir şekilde aslında doğru yöntemlerle aktarılmalı. Ki bu bilincin artması aslında bizim ortaya koyduğumuz kaliteli eğitimin de anlaşılması ve bunun daha doğru yola gitmesine katkı sağlayacak. Bu nedenle böyle bir aslında belki fedakarlık demek lazım. Biraz cömert davrandık diyebiliriz burada.
Bir de ben ekleyeyim hocam. Aslında şimdi Ankara'da bu işi yapıyoruz temel merkezde. Siz olmadan da Ankara'da yapıyorduk hocam. Siz varken de Ankara'da yapıyoruz.
<laughs> Isparta'dan hiçbir getiri yok diyorsun yani.
Fakat biz istiyoruz ki yaptığımız işi doğru yapıyorsak eğer, madem bir ortaya bir metot ve araç koyduk, gerçekten bu eğitim için tasarladığımız kendi araçlarımızı kullandık.
Niye tasarladığımızı anlattık. Bu eğitimin Türkiye'de de yaygınlaşmasını istiyoruz. Hatta yurt dışında da yaygınlaşmasını istiyoruz. Çünkü ortaya bir model koyduğumuza inanıyoruz ve buna gerçekten yürekten inanıyoruz. Gerçekten verimlerini çok iyi çocuklarda ciddi gelişimler gözlemledik bu süreçte. Ama Türkiye'nin her yerine ulaşma şansım yok. Yani siz görüyoruz hocam, siz de denedik Isparta'da olmadı mesela. O yüzden Türkiye'nin her yerine ulaşabilmek için biz bu eğitimleri yaygınlaştırmak istedik. O yüzden de böyle bir eğitim çektik aslında.
Peki hocam, yani Türkiye'nin her yerine yaygınlaştıracaksınız da nihayetinde sizin kendi tasarımınız olan, aslında bizim, hani ben de orada biraz pay alayım, tasarımımız olan bir set var. İyi de bu set olmadan nasıl devam edecek? Devam edebilecek mi? Bu seti nasıl sağlayacağız?
Şimdi hocam bu seti tabii ki sağlama imkanımız var. Bunun için şu an aslında İlke Çocuk çok ciddi bir çalışma yapıyor ve yakın bir zamanda herhalde bir 15-20 güne kadar bu ürüne herkes ulaşabileceği bir şekilde bir çalışma yapıyor. Dolayısıyla isteyen herkes bu ürüne ulaşabilecek. Ama dediğim gibi eğitimimiz bizim öyle bir yapı kurduk ki aslında biraz girift bir yapı var ortada. Sadece bir materyale bağlı kalmadan, hiçbir materyal kullanmadan da kodlama eğitimi verilebileceğini ama fakat süreçlerin daha verimli olması için bazı materyallerin de arada kullanılması gerektiğini anlattığımız bir model oldu. Dolayısıyla isteyen baştan materyalsiz fakat ilerleyen aşamalarda materyale istediği gibi ulaşabilerek bu eğitimi verebilir.
Bu materyalin içerisinde robot var mı?
Mustafa Hocam.
Herhangi bir robot?
Materyalin içerisinde robot yok. Bu materyali biraz da maliyet etkin şekilde sunmak istedik. Robot aslında bu işin biraz da oyuncağı. Bunu çok duyuyoruz. Biz kendi evimizde de, benim kendi evimde bir sürü robotum var. Ancak bu bir oyuncaktan öteye gitmiyor. Ya da bunu alan velilerimiz de söylüyor. Yakın zamanda yine duyduk böyle. Hocam robotu aldık ama bu bir oyuncak. Çok böyle geri dönüşler aldık. Aslında burada biz bir düşünce yapısını, düşünmeyi temel alan bir altyapı kurmaya çalıştık. Burada soru kartlarımız var, oyunlarımız var. Burada çocukların hedefleri var. Bu hedeflere giderken onların kullanması gereken araçlar var, kısıtlar var, ara hedefler var. Aslında bunu hem bir oyuncak hem de aynı zamanda çocuğun bilişsel gelişimine katkı sağlayacak bir modelde hazırladık. Evet, bu veli desteğiyle çocuğun kendi kendine yapabileceği, kendi başına yürütebileceği bir hem oyuncak hem de bir bilim seti gibi tasarladık aslında. Bu açıdan içinde bir robot yok.
O zaman yani piyasadaki herhangi bir robotu bu araç eğitim materyaline de dönüştürüyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynen.
Her robot bu aracı dönüştürülebilir. Bu şekilde tasarladık zaten. Hatta robotlar temel olarak tasarladık. Bu araç hem bir robotla birlikte çalışabilir, herhangi bir robotla, hem de tek başına kullanılabilir. Modüler bir yapıda.
Peki, yani beğendim şahsen, ben beğendim. Peki bu eğitimin süresine, ben eğitimi satın aldım.
Tabii.
Ne kadar sürede bitirmeliyim?
Şimdi hocam bu eğitimi satın aldığınızda aslında Yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam 60 ders saatlik bir süre var bunun için. Ve yaklaşık eğitim satın aldıktan sonra 2-3 ay sonra bir online sınav var. Ama siz o sınava değil bir sonraki sınava da katılabilirsiniz. Yani eğitim satın alan aslında aynı anda bütün veriye ulaşabiliyor. Bütün videolara erişebiliyor. Fakat ne zaman izlemek isterse bazıları daha kısa sürede bitebilir. Bazıları daha uzun zamana yayabilir. Şu ana kadar mesela eğitim alıp da bize çok şu şekilde dönüş oldu. Hocam dedi ki verdiğiniz bilgiler çok kıymetli. Ben bunları not alarak çalışıyorum ve aynı dersi iki defa izliyorum. Bu tamamen hani alan kişinin bu süreci nasıl değerlendirdiğiyle, buna ne kadar emek ayırması gerektiğiyle ilgili bir durum. Ama yaklaşık olarak 2-3 ayda bitirebileceği ve arkasından tamamen bizim anlattıklarımızla beraber online bir sınava gireceği bir sistem var ve akabinde de bir sertifikası olacak, üniversite onaylı sertifikası. Bir de ekstra bir şey eklemek istiyorum. Biz bu eğitimle beraber aslında sadece eğitim değil, aynı zamanda bir 5-6 yaşın mesela bir yıllık müfredatını da veriyoruz şu an doküman olarak. Bu adım adım her hafta belki de nasıl yapma, ne uygulaması gerektiğini, yıl sonunda nereye gelmesi gerektiğini açıklayacağı bir doküman olacak. Bu da gerçekten bizim için çok emek verdiğimiz, aynı zamanda çok kıymetli bir doküman. Herkes buna da ulaşabilecek.
Yani öğretmenlerimiz aslında eğitimi vermeden önce tamamını izlemek zorunda değiller, değil mi hocam?
Peki.
Yani şöyle o haftalık dersin videosunu izleyip kartı da eline alarak hem velilerimiz hem öğretmenlerimiz sadece bunları izleyerek o dersi verip bir sonraki haftada sonraki dersleri izleyerek devam edebilecekleri modüler, birbirinin üzerine binen, birbirini aslında tamamlayan bir modelde bunu tasarladık.
Tabii.
Çok kullanıcı kolay oldu.
İzlediği bir videoyu sonradan dönüp tekrar sonradan tekrar izleyebilir.
İzleyelim.
Her zaman istediği zaman uzanabilir. Peki, güzel. Can alıcı soruya geleyim. Fiyatı ne?
<laughs> Şöyle hocam, şimdi aslında fiyatları Uzaktan Eğitim Kurumu tabii ki belirliyor. Ama şöyle diyeyim, yaklaşık olarak fiyatlar ne olursa olsun genelde değişmiyor ama o uzaktan eğitim.com sitesinden görebilirler fiyatları. Fakat bizim kullanıcıları ve takipçilerimize özel veya abonelerimize özel bir indirim kodumuz var. Fiyat ne olursa olsun bunu aldıkları takdirde %10'luk bir indirim daha var bu kodla beraber.
O zaman hocam bu YouTube videosunun altına o indirim kodunu da koyarsanız isteyenler ulaşabilir.
Tabii, tabii, tabii.
Güzel olur.
Sanki siz alacakmışsınız gibi bir izlenim edindim Hasan Hocam.
Yani 4 senede birebir öğrenemediğim bir şeyi videoyla öğrenebilir miyim? Bir deneyeyim. Bir deneyeyim.
Siz yaparsanız herkes yapar diye düşünüyoruz.
Peki teşekkür ediyorum. Çok ince, çok kibarsınız. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Güzel bir söyleşi oldu.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Görüşürüz.